Arkadaşlar bugün sizle beraber köpek balığıyla beraber kombin yarışması yapacağız arkadaşlar.
Sen B takımına gel, B takımı.
Hayır, o B takımı değil. Şimdi bak, bu mu daha A mı daha güzel olacak, B mi daha güzel olacak? Evet, bakıyoruz.
Hmm.
Bence A daha güzel olmuş. Kanka A'ya gel.
Hop, hayır.
Tamamdır.
Ne çıkıyor acaba?
Bakalım. Şimdi ben gittim kanka. B benim, B benim. B'ye oy verin. B'ye oy verin. B'ye oy verin.
B daha iyi. B daha iyi.
Tamam. Ah, bakın ya, arkadaşlar bakın buraya çok tatlı bir kedi çıkmışlar. Evet, yarışmacılarımız geliyor.
Benim.
Ve köpek pon var. Ben tabii ki de hemen köpek ponu oylarım bilmiyorum.
B'de ben varım.
Ya bu kötü yapmış. Harbi köpek pon seninki daha iyi olmuş. Bu kötü olmuş.
Ay gel.
Bir kişi var sadece senin şeyinde.
Gel gel gel.
Evet bakın burada birinci, ikinci, üçüncü çıkacak. Burada bir şey var. Bence bu daha güzel olmuş.
Ama o hep Aa, bak bence A'da evet bu adam hep aynı yapmış. Bu da aynı yapmış.
Hayır, bu aynı değil. Bunun kombini aynı değil. Farklı farklı.
Ha. Aynı.
Çantası bilmem aynı olabilir de ama kazması farklı bir kazma. Bakalım şimdiki yarışmacılarımız.
Buna bak.
Bence bu daha güzel şimdi.
Bence bu daha güzel. O hepsi aynı. Bence bu daha iyi.
Gidemedim ya.
Oğlum bence daha iyi. Neden biliyor musun?
Ben ne diyeyim?
Adam gel.
Bunu daha çok sevdim. Bakalım. Şu daha güzel olmuş. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizce kim kazanacak?
Aynen.
Yani ilk üçe girebilecek miyiz? Onu da yazın. İlk üçe girebilecek miyiz? Köpek fonla beraber. Şimdi giremeyecek miyiz?
Ne? Bakalım hangi araba?
Onu da yazın yorumlara.
Bir dakika.
Evet, yeni bir iki tane yarışmacımız daha çok geliyor. Bence bu daha güzel.
Bence. Oğlum herkes bunu seçti. Tek bir kişi onu seçti. Adam oy veremedi.
Gördüğünüz gibi burada da her yerde bizim için roket. Bakalım şimdi, evet geliyorlar. Biri böyle, diğeri de böyle. Bence bu daha güzel.
Bence bu daha güzel.
Ama hakikaten adam hakikaten güzel yapmış.
Evet, şimdi dansla yapacağız bu sefer. Hem skinimizi göstereceğiz hem de dans yapacağız. Evet.
Aslında adamınki daha güzel ya. <laughs> Özür dilerim.
Hain sattı beni.
Gerçekten şimdi özür dilerim, adamınki de ama daha iyi.
Ben de sen seninki daha kötüydü de ben sana seçtim yine de.
Ya ay gerçekten oğlum adamınki ama geçmişte adam.
Bu adam daha güzel. Hayır, telif duymak istemiyorum. Oğlum hiçbir adam diğer adama oy vermedi. Evet, orada bir dans. Burada ne yapacak? Aman ben bunu seçerim.
Ben iyi yaptım. Oğlum herkesin dansı var. Ben neden kötü dans yapıyorum? Benim iyi dansım yok. Sadece otur yapacağım.
Evet. Birisi sprey boya yaptı. Birisi de flash yapıyor. Ben flash seçiyorum. Aa kanka ben keşke bunu yapsaymışım.
Aha beni geldi. Hiç rahatıma bakarım. Ya.
Evet bakalım şimdi kimler geliyor.
Ben yanıldım. Aha ben oğlum yine ben geldim.
What? Aa kanka özür dilerim ama bundan daha güzel.
Oğlum iki kez beni aldı, farkında mısın?
Evet.
Oğlum iyi dansı.
Ve şimdi hem emote hem dans hem skin hem dans hem de şey planör.
Neler nasıl yapacağız?
Uçuyorsun, planöre basıyorsun. Kanka bak şurada uçma yeri var. Ben bir işaretleyemedim.
Ne?
Ben bu adamı seçtim.
Nasıl ya? Nasıl?
Bak kanka şurada bak işaretlediğim bir yer var.
Ha, anladım, gördüm.
Bak adamla uçacak şimdi. Evet bakalım bu adam böyle bir şey. Bu adam da böyle bir şey bence. Aynen bu daha güzel.
Ya bu adam çok iyi ya. Bu maymun çok iyi.
Aynen. Bakalım kimler var. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu video biraz uzun olabilir. Ama uzun video daha iyi olur bence.
Aynen.
Aa bende.
Ya seni izleyeceğim dostum. Oğlum öyle gel. <laughs> Öyle gel.
Tamam daha çok oy bende. Ya telifli olmasa şarkılarımı, danslarımı yapacağım. Telifli olduğu için yapamıyorum arkadaşlar ya. Telifli olduğu için 1, 2, 3, 4 tane dans yapamıyorum. Ve köpek pon geliyor. Köpek pon.
Leş mi diyeceksin?
Dans et, aynen dans edersen daha iyi olur. Aga be adam geçemedi. Puan kaybetti.
Ya ben yenildim kesin ya. İki maymun çıkar.
Aa kanka şuradan silah alacaksın. Şuradan silah alacaksın. Ne al? Panda al. Tamam buldum. Bak şimdi.
Hadi bakalım. Hadi araba takla atalım. Hadi araba takla. Hadi bir araba takla bir tane.
Abi ya ben sniper aldım yanlışlıkla.
Ciddi misin? Helal lan.
Abi desenize.
Ben bunu aldım.
Ama bende.
Bir kişi sniper almış. Bir de füze almış.
Ben sıfır mı yaptım? <laughs> Ben neden sıfır? Oğlum benim kombinim çok kötü ya. Yeni baş... Oğlum bak sen bir şey söyleyeyim mi? Eski hesabımda oynasaydım kesin beni seçerlerdi. Oğlum efsaneydi ya. Kobalt vardı, her şey vardı.
Yani ben daha ayarlayayım.
Ha Aksiyon seni de aslında. Neyim var?
Aa, oy veremedim. Aa, bende.
Hadi senden güzel şeyler beklerim. Aksiyone her türlü.
Nasıl kaybettim oğlum ya?
Oğlum bu ne lan? Bunlar bizi atıyor. Oğlum şehirde peşte çok iyi ya.
Aa, güzel oldu bak.
Böyle çok iyi kombin. Ya bu ne kadar uzun sürüyor be?
Tamam, bu son round kanka, bundan sonra bitiyor. Video zaten bu kadar kanka. Başka çekmeyeceğim.
Aynen aynen.
Bir dakika. Evet, kimler gelmiş? Bir. Oo, son anda yetiştim.
Oy veremezsen ne oluyor?
Puan kaybediyor. Aha. Evet, açıklanıyor kanka ilk 3. Aa!
Birinci yok, biz değiliz ya. Maymundur. Evet. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Birinci ve ilk üçe giremedik ama olsun, sağlık olsun. Bir like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.